Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ecinniler mi var? Ya da orada bir Bermuda şeytan üçgeni oradan uçanları, oradan geçenleri içine alıp yutuyor mu? Bir dipsiz kuyu gibi meclis. Onlarca milletvekili var. Vekil olarak halk gönderiyor. Sonra kendilerinden bir daha haber alınamıyor. Ama meclisin kaybettiği şeyler içerisinde öyle bir şey var ki Türkiye'nin kaderini de bu etkiliyor. Meclis araştırma raporu. on beş Temmuz'u araştırmak için meclis İ T K K kerhen bir komisyon kurdu. Başına da Reşat Petek'i getirdiler, A K P'li ve nihayetinde iki ciltlik bin yüz on sekiz sayfalık bir rapor hazırladı. Reşat Petek de bu raporu yanına birkaç arkadaşını, birkaç yardımcısını alarak dönemin meclis başkanı İsmail Kahraman'a törenle teslim etti. Başkanlara milletvekilleri bu raporu sordular. Şu cevabı aldılar: Arşivlerimizde böyle bir rapor bulunmamaktadır. Komisyon çok yanlı bir komisyon. Adı bile zaten on beş Temmuz FETÖ darbesini araştırma bilmem ne araştırma filan değil. Karar vermişler. Nasıl yamayacaklarını bulmak için bir komisyon kurdular. Tamamen tek taraflı tanıkları dinlediler. Hakan Fidan'ı çağırmadılar. Hulusi Akar'ı çağırmadılar. Hiç kimseyi dinlemediler. O tek taraflı ve tek kale maç şeklinde geçen oturumlarda ortaya çıkan raporu bile savunamayacaklarını anladılar. O dipsiz kuyuda, o Bermuda şeytan üçgeninde kaybolan vekiller gibi, kaybolan parlamenterizm gibi, kaybolan meclisin onuru gibi bu raporda buharlaştı.